Dördüncü sorumuz parçanın başına akışına göre hangisi getirmelidir? Başlayalım parçamıza. Bu ilgiyi kuran en önemli unsur ise efsanenin motifidir. Anahtar sözcüğümüz ne? İlgi. Bundan önce demek ki iki kavram olacak. İki kavram arasındaki ilgiden bahsedecek ya da ilişkiden bahsedecek. Bu ilgiyi kuran en önemli unsur ise efsanenin motifidir. Mesela geyik motifi, mağara motifi falan. Göllerle ilgili birçok efsanede bu özelliğin bulunduğunu görmekteyiz. Göllerle ilgili efsane ne varmış? Bu özellik, buradaki özellik. Aslında bütün göl efsanelerinin adları ile addan bahsediyor. Hikayeler arasında, yani motifler arasında mitolojik bir ilgi vardır. Bakın burada da bahsetmiş ilgiden gençler. Bu ilgiden burada bahsetmiş. İsimlerle hikayeler arasında konu da olabilir, motif de olabilir bu. Hikaye demiş çünkü daha genel bir anlatım yapmış. Arasında bir ilişki vardır. Çoğu zaman efsanenin içeriğiyle, konusu ile, hikayesiyle, hadi bakalım bugünkü hikayeni anlat. Yani bu anlamda da kullanabilirim. Çoğu zaman efsanenin içeriğiyle adı arasında benzerlikler bulunmaktadır. Bu ilgiyi kuran en önemli unsur ise efsanenin motifidir. Efsanelerin adlarıyla hikayeleri arasında mitolojik bir ilişki vardır. Çok güzel bir şekilde oturuyor her şey. Taş kesilme ya da kırklara karışma efsanelerde kullanılan başlıca motiflerdendir. Bu ilgiyi kuran, ilgi yok ki burada. İki şeyin arasında bir ilişki yok. Geçtim. Toplumun inanç sistemi ile efsaneler arasında bilgi bulunmaktadır. Evet, çok güzel olur. Şimdi şuna bakıyorum. Burada bir inanç var mı? İnanç var mı? Toplumun inanç sistemi, şamanlık, İslamiyet, Hristiyanlık, herhangi bir inanç var mı? Yoksa sadece göl efsanelerinin adları ile hikayeleri arasında mı mitolojik bir ilişki var? Adlarıyla hikayeler arasında bir inanç yok burada. O yüzden Ceyhan'ı eliyoruz. Çok güçlü bir çeldirici. Denizli, efsanelerin destanlardan temel farkı destanların çekirdek olayların gerçek olması. Hayır. Efsaneler Batı toplumunda legend olarak adlandırılmaktadır. Batı toplumuyla bir ilgisi yok konunun. Hayır. Ama çoğu zaman efsanenin içeriğiyle adları, adı arasında benzerlikler, mitolojik bir ilişki vardır. Çok güzel oluyor gençler. Dördüncüsünün doğru cevabı Adana.